Lan bir durun bir durun, ne ittiriyorsunuz lan bizi, dur.
Geçin buraya. İlerleyin.
Ya
İlerleyin.
Ya.
Geçin içeri.
oğlum ne yaptık lan biz size biz? Lan bir durun lan bir dur.
Geçin içeri.
Oğlum ne oluyor? Lan ne oluyor oğlum, siz niye bizi buraya hapsediyorsunuz?
Siz burada kalacaksınız.
Harbi ya oğlum.
Asla sonsuza kadar buradan kaçamayacaksınız.
La bizi bırakın, niye buraya
Güzel.
Ne diyorsunuz lan?
hapsediyorsunuz?
Bırakın lan bizi oğlum, döverim lan.
Kaçış yok buradan.
Ya sen ne diyorsun Allah aşkına balık adam ya.
Lan balık adam sen nasıl bize ihanet edersin lan?
Balık adamı sorgulamayın.
Ya Ahmet ne yapacağız biz?
Asla buradan kaçamayacaksınız. Bu minik dünyada hapsoldunuz.
Şuradan şöyle bir... Ya gidin diyor ki bak. Of gel gel gel.
Adem harbi ya. Dur dur Adem, bizim bir şeyler yapmamız lazım hızlıca.
Çok nasıl yaptılar lan burayı, çok garip ya.
Adem gel gel gel, burada bir sandık buldum gel.
Dur bir dakika, geliyorum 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 bir saniye.
Sizin gibi enayiler oldukça biz daha çok sizi hapsedeceğiz.
Ya bak enayi diyor bir de. Onu bekle lan, buradan çıkınca seni öldüreceğim, bekle.
Bekle oğlum sen, göstereceğiz lan sana. Lan balık adam bir sus lan.
Demir var lan burada, tamam süper.
Buradan kaçın da gösterirsiniz.
Ya Ahmet lan ya burayı kapatmayın bari ya.
Şu deliklerden de kaçamayız. Allah kahretsin ya.
Yapacak bir şey yok artık, burada yaşamamız lazım bir türlü. Buradan kaçmanın bu yolunu bulmamız lazım Ahmet. İlk önce şuradan bir odun kazanalım biraz da. Oğlum ne yapacağız biz ya? Ya bunlar bizi niye hapsediyor arkadaşlar, anlamıyorum,
Kaz şurayı kaz ya.
Asla buradan kaçamayacaksınız.
anlayamıyorum.
Öyle bir şüpheye düşmeyin.
Hala bizi kaçamayacaksınız diyor.
Ne diyorsun lan, sus lan.
Hadi bir sus lan, Allah Allah.
Sen sus.
Oğlum bak.
Neyse gel boş ver. Bunları bırakalım. Bunlar asla buradan kaçamayacak zaten.
Aç lan. Ön yeri aç lan. Bir şey diyeceğim sana.
Bak bir de gülüyor bak. Bak balık adam gülüyor.
Şşt, bak lan. Bak gidiyorlar, bak bak bak. Aç şunu. Aç. Ya gittiler ki.
Oğlum gittiler ya, gittiler.
Neyse bırak. Yapacak bir şey yok artık. Şuradan biraz taş kazanalım Ahmet. Balta yapalım oradan. Ya biz ne yapacağız?
Adem bana da kazma ayarlasana.
Kazma. Oğlum aslında buradan nasıl nasıl kaçabiliriz ya? Kazma ayarlarsam sana şimdi bir tane kazma var. Ne gerek var ikincisine? Bunu idareyi kullanmamız lazım çünkü arkadaşlar.
Kaç var?
İdareli kullanmazsak üç tane var çünkü. Yani üç taneyi ne yapacağız?
Tamam ver yarısını. Bir buçuk at.
Ya bir git Ahmet. Şimdi ya ben daha geçiyor resmen arkadaşlar da.
At bir buçuk.
Şimdi buradan kaçmamız imkansız ya. Oğlum bizi buraya nasıl hapsedebiliyorlar anlayamıyorum ya. Bak hala oradalar.
Sence nasıl hapsettiler? Bizi bir ittiler böyle var ya, biz de bir düştük. Enayi gibi girdik içeri ya.
Bir de arkadaşlar bir anda küçüldük yani, nasıl oluyor anlayamadım. Neyse şimdi Ahmet.
Mekanizma yapmışlar.
Evet. Buradan kaçmanın bir yolunu bulmamız lazım. Ondan önce bir saklanmalık bir yer mi yapsak ya? Bunlar gelince çünkü kaçmış gibi gösterelim bence.
Oo mantıklı da oğlum, zaten şu evin arkasına saklansak bulamazlar.
Yani doğru diyorsun da saçma plan ya bence.
Siz ne konuşuyorsunuz böyle?
Ya bir önünü açsana şuranın.
Kaçma planları mı kuruyorsunuz?
Size ne lan?
Oğlum bak bir dakika, bir sus bir sus.
Konuşuyorsak konuşuyoruz.
Bak bu Ahmet'le ben olduğum sürece ikinizin yaşama ihtimali yüzde sıfır bak. Sizin ikiniz de bu dünyadan silip süpüreceğiz, tamam mı?
Haha. Komiksiniz.
Komiksiniz diyor bir de Ahmet ya. Delireceğim ya.
Bekle bekle, ben sana bir espri yapayım da komikliği görsen.
<laughs> Ahmet yap da şunun bir beyni de olsun ya. Şöyle dondurucu bir espri.
Yapıyorum o zaman. Adamın biri güneşte yanmış, ayda düz. Hani güneşte yanmış, yan
<laughs>
İliklerime kadar üşüdüm ben.
düz.
Hadi git lan şuradan. Kapa burayı ya da
Ya gidin lan,
Kapat
vazgeçtim.
yeter lan bu sizin komiklik.
şunları.
Kapama kapama lütfen kapama ya.
Gidin lan.
Ya bak ya hadi ya.
Adem oğlum biz beraber olduğumuz sürece var ya,
Şuraya biraz
Arkadaşlar.
Roblox'un gözünü oyarız.
oturayım ben.
Balık adamın var ya, içine gireriz bak.
Bak bak bak. Bakışa bak bak.
Ağza bak ağza.
Döveceğim ya.
Kare.
Neyse Ahmet biraz ihracata geçelim. Gel hemen. Şimdi ne yapabiliriz?
Ahmet gel hadi. Şimdi şuraya küçük bir yer bir kıralım arkadaşlar.
Geliyorum.
Minik bir böyle konuşma alanı yapacağız. Çünkü bunlar bizi duyar yani. Bak bak bak, hemen gidiyor orada oturuyor. Yemek yiyecekler büyük ihtimal şimdi bak. Arkadaşlar ekip alımları açılmıştı. Ekip alımlarına katılmak için alttaki forum linkine tıklayarak ekip alımına başvuru yapabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar on üç yaşından büyük olmanız lazım. Eğer ki on üç yaşından büyük değilseniz ve bilgisayar, mikrofon ve sesiniz çok ince veya çok kalınsa maalesef ki sizi alamayız. Her bir gene de deneyin şansınızı. Neyse arkadaşlar bekletmeden videomuza geçelim. Aa, yemek masasına oturdular, hadi bakayım. Döveceğim bunları, döveceğim.
Aa, öküz gibi yiyorlar.
Beklesin onlar. Gel gel Ahmet. Şimdi şuraya minik bir yer kazalım, tamam mı?
Kazalım kazalım.
Hiçbir şey de gelmiyor aklıma arkadaşlar.
Aa,
Ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Sanırsam buldum Ahmet. Ne yapacağımızı buldum. Şimdi gideceğiz.
ne buldun?
Buraya bir tane portal inşa edeceğiz. Portal inşa ettikten sonra da Nether'a gideceğiz.
Oh!
Evet.
Nedir ha?
Çok mantıklı arkadaşlar.
Yuh!
Ya iyice maymuna dönüştük arkadaşlar da neyse. Şimdi şuradan gidelim. Ahmet sana şimdi bir tane gideceğim.
Sürekli açıp duruyorsunuz. Rahatsız etmeyin lan bizi.
Hadi bir lan.
Oğlum döverim lan.
Gidin lan, delirteceksiniz lan beni.
Gel lan buraya. Oğlum bak var ya. Trafik polisi gibi çeviririm lan seni.
Siz kendinizi bir şey mi zannediyorsunuz minikler size?
O
Ahmet gel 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 şuraya. Ben bunları döveceğim de neyse neyse bak. Vurmaya da çalışıyorum.
Sana bir espri patlatayım mı?
Allah için patlatma git ya. <laughs>
patlatma lan, ben espriyi tersi nasıl
Ayı ilk bayrağı kim dikmiş? Terzi.
Ya.
bildim ama? Ha ağla.
Ahmet senin esprilerde hiç bitmiyor, senin esprilerde var ya, gel gel.
Benden çaldın espriyi.
Şimdi buraya inelim bir gideceğiz. Dur ya. Çalışma masası yapmam lazım arkadaşlar. Çünkü gideceğim bir tane kova yapacağım.
Ben yaparım.
Dur, yaptım ben, yaptım.
Bende var zaten.
Sen, sen merak etme. Şimdi bir tane su kovası lazım bize.
Ben de yap.
Su var mı şurada ya? Hemen bir bakayım. Aa şurada var. Şurada aşağı doğru inelim Ahmet gel.
Adem kendime bir kazma yaptım. Bir tane. Bir adet. O.
İyi tamam.
Oo Adem burada lav da var lan.
Evet o yüzden diyorum işte.
Demirleri.
O yüzden aklıma geldi. Şimdi şuradan aşağı doğru kazanalım.
He.
Şimdi çok güçleneceğiz Ahmet. Ondan sonra da bunların içinden geçeceğiz var ya.
Su da var.
Şimdi şuradan bakayım. Çok fazla inme Ahmet. Yoksa ölebiliriz ya. Dur dur dur. Dur. Dur dur dur.
Görüyorum ben görüyorum. Burada su.
Dur buradan inersek ölürüz. Dikkat et.
Ölmeyiz gel.
Ölürüz ölürüz oğlum. Şu an küçüğüz. Büyürsek var ya bizim ölürüz çok fena.
Aa doğru.
Gel şimdi çık yukarıya doğru yavaş yavaş. Ah!
Bunlardan çıkacak beyin yok. Senindeki beyin bile daha kuvvetli.
Ya oğlum balık adamın beyni bizimkinden daha kuvvetliymiş.
Yok ki yok ki.
Ha.
Balık adam beyinsiz.
Balık adam sinirlendi.
Ya kapayın şunu Allah aşkına, sizi dinlemek istemiyoruz ya. Gidin lan.
Kapayın lan, sus lan.
Kapa. Allah Allah.
Sizi minyatürler size.
Ahmet.
Buradan kaçacağınızı zannediyorsunuz ama kaçamayacaksınız.
<laughs> Ne boş yaptım be abla.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
<laughs> Vallahi abla ya.
Balık burada çırpınıyor. Siz halen daha dinlemiyorsunuz balık adamı.
O zaman balığa su ver lan. Git de akvaryuma koy.
Harbi lan git. Bak bağırıyor bir de arkadaşlar ya.
Bağırıyor bağır.
Boş ver balığı.
Dur şimdi.
Balık boş ver gel.
Ahmet, bunların uyumasını beklememiz lazım. Tamam, uyuyorlar galiba. Hadi.
Harbi gece geç saat oldu ya. Aha.
Tamam tamam uyudular. Şimdi portalı yapmaya başlayabiliriz.
Oğlum vallahi var ya.
Gel şimdi.
Mis gibi uyudular.
Süper oldu, süper. Kazıyım arkadaşlar. Tamamdır. Buraya şimdi bir tane lav koyacağım. Ben buraya koyduk. Şimdi buraya da koyayım.
Adem bana versene, ben çok iyi yaparım.
Süper. E sen bana bırak, sen bir abine bırak sen. Özel speedruncıydım arkadaşlar ben.
Tamam. Şuraya koy.
<laughs> Şimdi suyu şuraya koyduk.
Koy şuraya suyu.
Aa tamamdır, süper.
Ay çok acıkmışım ben, yemeklerimi
Tamam.
Dur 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 dur.
yiyeyim.
Fark ettirmeden yapmam lazım arkadaşlar bunu.
Lan var ya bunun karnı da var ya. Godzilla gibi, bu nasıl karın ya?
Harbi dana gibi dana.
Ay bir sesler duyuyorum. Çok uykum var, yatayım.
Ay dur dur dur. Gelmesin o buraya. Şimdi şunu buraya koyduk. Bunu alıyoruz. Buyur. Ya.
Bu sesler de ne?
Dur dur dur. Hemen gidip yapmamız lazım.
Siz kaçmaya mı çalışıyorsunuz?
Lan Godzilla ne kaçacağız lan?
Ne kaçması ya, ne kaçması?
Lan git lan.
Sensin maymun.
Harbi. Ahmet gel biz de uyuyalım ya. Geç oldu baksana, akşam oldu ya.
Vallahi ya.
Hadi ya.
Buradan kaçamayacağız artık, belli ya bu yani.
Yani ya. Doğru diyorsun.
Tabii ki kaçamayacaksınız siz.
Evet evet abla aynen.
Ha, gel gel gel. Şöyle bir şurayı yapayım ben.
Godzilla abla ya.
<laughs> Nasıl yapacağım lan bunu?
Biz nasıl yandıracağız lan burayı?
Halledeceğim, sen bir abine bırak. Ben ne diyorum?
Demirin var mı? Çakıl taşım var benim.
Demir üç tane vardı. üç tanesini de kullandık Ahmet, sen manyak mısın? Şurayı yapayım.
O zaman bir şekilde demir bulmamız lazım.
Demir bulmamıza gerek yok.
Ben nasıl yok?
Çünkü şunu yaptık. Bak göstereceğim göstereceğim.
Çakmak.
Sen merak etme. Şimdi bu taktiği herkes yapabilir arkadaşlar. Şimdi Ahmet şimdi lavı şuraya koyacağım da bir çekil şimdi, yanma. Yanarsın falan. Bütün emeklerimiz çöpe gitmesin arkadaşlar. Sıkıntı. Şuraya koysak, şurayı da kassak. Hop şunu.
Adam ozon tabakasını deldi.
Ya. Ne oldu lan, hiçbir ses gelmedi. Aa! Gözümden yaş geliyor.
Adem balık adam ozon tabakasını deldi.
<laughs> Kusacağım.
Lan balık adam. Lan koktu lan koktu balık adam.
Gidelim şuradan.
Aa, ne oluyor?
Oha balık adam. Oha.
Dünya zehirlendi. Kaç Adem, nedir portalı yap.
Aa Ahmet gel gel, portal açılmış, gel. Şuradan girelim. Ya, ittirmeden beni. Çok iyi çok iyi. Buradan kaçacağız şimdi arkadaşlar.
Adem buradan benim evime gidebiliriz. Koordinatları biliyorum.
Sabah olmuş. Şişt, balık adam uyan. Kontrol edelim şunları. Nerede bunlar ya? Bakayım şu evde de yoklar. Kaçmışlar. Kaçmışlar balık adam. Orada portal var. Demek portaldan kaçtılar. Bunları bulmamız gerekiyor. Zırhlarımızı giyelim.
Gel takip et beni.
Tamam süper de portal var mı ki?
Dur buradan gidiyoruz. Gel gel buradan gidiyoruz.
Tamam bir saniye gidelim de yakalanmayız bunlara. Dur bir dakika, dikkat et. Her an girebilirler bak.
Geçmemiz lazım.
Gel.
Gelemezler ya, gelemez.
Ya şimdi korkmuyordu deli mi Ahmet, bunlar biraz deli. Vura vura soktular bizi içeriye arkadaşlar. Nasıl yaptıysa artık o yeri yaptıklarına göre her şeyi yapabilirler arkadaşlar onlar. O yüzden çok sıkıntı onlar. Korkuyorum yani. Yapamazlar bence ya fazla. Hemen gel şuradan, neresi ki?
Adem noob'lar ya, noob noob. Şuradan dümdüz gideceğiz.
Ya çıkamadın sen de bir türlü be. Gel hadi. Blok atayım mı?
Oğlum bloğum yok.
Heh.
At.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Al bir tane. Attım. Arkadaşlar bu arada size iyi bir haberim var. Görmüş olduğunuz üzere yüz bin plaketim sonunda elime uğraştı. Bir aydan beri bekliyorum bunu. yüz on yedi bin abone oldum. Daha yeni gelebildi. Neyse iki yüz bine doğru da gidiyoruz yavaş yavaş.
Adem blok blok.
Yok attım ya.
Lan ne yapayım ben bunu?
Al. Bu arada arkadaşlar ikinci kanalım var benim de. Ona da açıklama kısmına abone olabilirsiniz. Gel Ahmet. Allah Allah, bir türlü gelemiyorsun, gel.
Geldik be.
Çık yukarı, çık çık. E nerede senin dediğin yer?
Dümdüz gideceğiz buradan.
Aa burası mı lan? Bir dakika, burası onların olmasın? Aa dur.
La evet evet tamam burası burası.
Süper süper, o zaman girelim buradan da. Çok acıktım ben Ahmet ya. Gel girelim.
Gel gel benim evde.
Süper süper, tamamdır da. Çok sıkıntı bunlar, biz ne yapacağız ya? Gel.
Adem setler var bende.
Evin çok güzelmiş Ahmet ya.
Evet.
Maşallah.
Ha buldum.
Arkadaşlar siz olsaydınız bu eve kaç puan verirdiniz? Yorumlara yazarsanız mutlu olurum. Şuna bak, dokuz tane televizyon koymuş. Oha. Hepsinden de açsak şöyle. O Among Us var arkadaşlar, şuna bakın. Yo elmaymış o.
Dön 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 dön. Dararum.
Gel şimdi. Ahmet nerede? Burada mı?
Adem al şunları bakayım hızlıca.
Şunları alayım. Uy çok iyi çok iyi de bana bir şey bırakmadın oğlum sen.
Al oğlum al. Al bırak.
Yani şunları koyayım bir arkadaşlar. Ee, kılıç bırakmamışsın oğlum ya. Kılıç yok.
Nasıl? Al balta o zaman.
Yok.
Aa ver bana baltayı.
Ben kılıç istiyorum.
Sen kır.
Yok kılıç istiyorum ben.
Tamam al.
Kılıç. Allah Allah, delirtecek beni ya. Ben kılıçtan başka bir şey oynamadığımı bilmiyor. Bak seni döverim ha.
Ah, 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 tamam tamam.
He, yay ver yay. Arbalet sevmiyorum ben.
Oğlum sen hayırdır lan, benim evimde bana mı hiç koyuyorsun oğlum?
Oo.
Hayırdır oğlum?
Arbalet sevmiyorum ben. Al şunu. Bir dur lan.
Hadi bay, hadi gidelim de işini bitirelim oğlum onların.
Yayı ver. Yayı ver.
Yay mı? Al.
Yay. Hadi gidelim şunların işini bitirelim Ahmet de. Nerede bunların koordinatı ya? Hadi gel şuradan gidelim.
Ben biliyorum biliyorum. Şuradan gideceğiz. Gel şuradan.
Tamamdır. Ahmet ya, burası bana bir tanıdık geliyor. Burada da mıydı?
Harbi harbi dur dur dur.
Bir saniye, koordinata baksana tekrar.
Bak koordinatlar burayı gösteriyor. Bak şurayı şurayı.
Bir saniye, tamam gidelim de Ender incimi de harcamak istemiyorum arkadaşlar. beş tane var. beş tanesiyle onların içinden geçeceğim öyle. Pat şuraya atacağım. Bam diye vuracağım. Hop arkasına bam bam diye vuracağım arkadaşlar. Çok güzel olacak. Ya Ahmet nerede bakalım bunların evi ya?
Aha. Orası lan galiba. Şu ilerisi.
Bakalım.
Bura bura bura.
Ayin yeri gibi bir yer yapmışlar Ahmet, gelsene bir. Sütunlar var bak.
Aha Adem Adem bak şurası şurası evleri. Burada.
Dur bir geliyorum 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 bir saniye. Bakalım. Aha buradalar.
Bunlar burada. Dur dur sessizce gelin.
Yukarısına gireceğim.
Tamam.
Burayı kırayım bir. Bakayım zırhları var mı? Zırhları da var. Sıkıntı da. İlk önce şu Beren'i öldürmek istiyorum. Çünkü en çok zorbalığı o yaptı bize. Hadi.
Lan nereden geliyor bu?
Kalktı kalktı kalktı.
Ya geber lan geber lan sus lan.
Ahmet nasıl
Vur vur.
Gel lan.
geldiniz buraya?
Balık adama.
Geber lan.
Buraya nasıl
Vur vur.
Geber lan.
geldiniz?
Geliriz oğlum biz. Kaçtık oğlum sizin yerinizden. Geberin lan geber. Ahmet gel. Dışarı çık dışarı çık.
Tamam sen de öl lan geberin lan.
Dışarı çık. Dışarı çık Ahmet.
Adem kaldım ben burada.
Ahmet dışarı çık. Ahmet dışarı çık. Çabuk çabuk öleceksin lan.
Geberin lan. Oğlum ben ikisine de bedelim lan.
Siz nasıl geldiniz buraya ya?
Ah, öleceğim.
Gelin lan buraya.
Ölecek hadi. Dur dur dur.
Geber geber geber. Ölecek.
Dışarı çık dışarı çık, öleceğim ben de.
Lan balık adam gel lan buraya. Bize ihanet etti lan.
Ahmet bak.
Aa Beren öldürür.
İçerisi çok sıkışık, gel gel dur.
Beren'i tamam.
Totorox'a kaçıyor, dur dur.
Totoros kaldı. Gel lan buraya. Gel buraya.
Gel gel, balık adam mıdır nedir lan?
Kaçma kaçma.
Kimsin oğlum sen?
Vallahi gel lan buraya.
Öldü.
Böyle de geberirsiniz lan.
İntikamımızı aldık. Tamamdır Ahmet. Şimdi bunların evine bir bakalım. Kalıntı falan kaldı mı bunlardan? Yataklarını falan kıralım hemen canlanmadan önce arkadaşlar. Tamamdır. Yatakları at şuraya lan, at lan. Neyse uy çok güzel. Bunlarda da hiçbir şey yok ya. Neyse. Gizli sandıklar var arkadaşlar bunların içinde görüyorsanız. Buraya koyunca mesela burada gizli gizli duruyor orada. Şimdi gel çıkalım şuradan Ahmet.
Hadi Adem ya gel çıkalım.
O zaman arkadaşlar intikamımızı aldığımıza göre bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Eğer ki daha çok böyle videolar izlemek istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ahmet'in kanalında açıklamalar kısmında var, yüz bin olacak, ona da abone olursanız çok mutlu oluruz. Sağdan ve soldan çıkan kartlara tıklayarak diğer videolarıma da göz atabilirsiniz. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Aa, ne vuruyorsun oğlum?